üç, iki, bir.
Merhabalar. Enflasyon verisini bekliyoruz. A B D'de Kasım ayı tüketici enflasyonu açıklanacak ve e, özellikle Fed'in önümüzdeki yapılacak toplantısı öncesinde acaba enflasyon rakamlarında ufak da olsa, ılımlı da olsa bir geri çekilme olacak mı? Yoksa enflasyondaki yükseliş devam edecek mi? Aylık beklenti yüzde sıfır nokta yedi civarında bir artış olması Bloomberg ekranlarına yansıyan ve yıllık enflasyonun manşette altı nokta sekiz seviyesine yükselmesi yönünde. Çekirdek tarafında gerçekleşmenin için ise yüzde sıfır nokta beş olacağı tahmin ediliyor. Ee, tabii enflasyon önemli çünkü varlık alımlarını azaltmada hızı arttıracağım derken Fed eğer Kasım ayında da enflasyonda yükseliş devam eder ve piyasa beklentilerin üzerinde gerçekleşirse burada e, risk alma iştah, iştahını bir miktar törpüleyen bir gelişme olacaktır.
Hı hı.
E, evet, enflasyon geldi. Aylık artış yüzde sıfır nokta sekiz olarak beklentilerin bir miktar üzerinde gerçekleşti.
Nokta sekiz.
Ama yıllık bazdaki gerçekleşmeye paralel yüzde altı nokta sekize taşımış. Çekirdekteki gerçekleşmenin de yüzde sıfır nokta beş olarak aylık bazda piyasa beklentilerine paralel olduğunu görüyoruz. Çekirdek gerçekleşme yüzde dört nokta dokuz civarında aslında enflasyon yüksek eğilimini koruyor ve e, burada da e, piyasa beklentilerine paralel bir enflasyon gerçekleşti ki sabah Almanya'daki enflasyon tarafındaki bir miktar ılımlı geri çekilme, acaba burada da aynı şey olur mu diye bir e, acaba hani zirveye mi geldi e, beklentisi oluşturmuştu ama pek de öyle görünmüyor.
Ve evet. Evet. Pik mi yaptık acaba? Evet.
Demek ki Fed artık bundan sonrası kalıcı olarak da düşündüğüne göre enflasyon tarafında bir takım önlemleri almaya başlayacak.
Başlayabilir. Evet.
Ve önümüzdeki haftada bunun yol haritasını en azından görmüş olacağız. E, piyasaların verdiği tepki nasıl oldu Enis?
Aslında ilk etapta Euro dolar paritesine baktım. Euro dolar paritesi bir on iki yetmiş seviyelerinden bir on üç seviyelerine kadar sert bir yükseliş tepkisi gerçekleştiriyor. Hala da aslında ekranda görebileceğiniz gibi dakikalık grafikteyiz şu anda. Çok sert bir alıcılı tepki yaşanıyor. Yani en azından bir miktar beklentilere paralel olması belki Fed'in programa sadık kalabileceğinin beklentilerini oluşturuyor olabilir.
Aslında demek ki piyasada demek ki enflasyon daha da yüzde sıfır nokta yedinin daha da üzerinde çıkabilecek beklentisi vardı ki böyle bir tepki verdi piyasa.
Fazla. Evet. Beklenti vardı.
Piyasa böyle zaman zaman enteresan tepkiler verebiliyor tabii, anlamakta güçlük çekiyoruz biz de.
Sanırım.
E, S and P beş yüz endeksine bakıyorum, vadeli endekste, Aralık vadeli endekste o da dört bin altı yüz doksan beş seviyesinde e, yukarı yönlü hareket biraz ivme kazanmış, tekrar dört bin yedi yüz sınırına yaklaşmış görünüyor.
Evet. Aynen öyle.
E, Altın, gümüş fazla bir şey yapamamış, pek bir varlık gösterememiş açık veri açıklanmadan önceki seviyelerinde. Evet, en enteresan olan hareket bence Euro doların verdiği tepki ama şu anda bir önceki günün kapanışıyla aynı seviyelerde Euro dolar paritesi de sanki neredeyse, değil mi?
Evet.
Gene başladığı yere geri dönmüş gibi. Biraz grafikler üzerinden bakalım, bir de içerideki piyasalara yansımasına bakalım. Yani demek ki bu enflasyon tarafındaki gerçekleşme piyasa için fazla önemli olmadı. Esas piyasa önümüzdeki hafta çarşamba günü yapılacak olan F E D toplantısını bekliyor.
Aynen öyle.
Ama bir tek F E D toplantısı değil sevgili izleyiciler. Bunun yanında İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası toplantısı, Japon Merkez Bankası toplantısı, artık önümüzdeki hafta merkez bankaları aralık aralık toplantılarını yapacaklar.
Evet.
Ondan sonra da tatil sezonu başlayacak. Biraz köşelerine çekilecek yatırımcılar da ve e, illikit, biraz da likitlerin arttığı bir küresel piyasalar olacak diyebilirim.
Aynen öyle. Evet.
Ama bizde aynısı olmayabilir. Biz zaten son dönem başladığımız için harekete bizim hikayemiz biraz farklı.
Hikayemiz de çok farklı zaten. Evet.
Evet, biz zaten onlar yükselirken yükseliş kaydedemediği için bist yüz endeksi sanki biraz onu yakalamaya çalışıyor.
Hatta e, evet.
E,
Bu veriden de aslında Borsa İstanbul'da pozitif etkilendi. Bir anda iki bin yirmi seviyesinin üzerine tekrar çıkmış olduk. E, iki bin on dört, on üç, on beş bandında seyrediyorduk. Son dakikalarda e, veriyle beraber iki bin yirmi direnci tekrar üzerine çıkılmış oldu. Önemli bir de destekti. Geri çekilmelerde de aslında piyasanın baz alabileceği bir destek seviyesiydi. Şu anda da iki bin yirminin üzerine tutunma çabası içerisindeyiz diyebilirim.
Bizim için önemli olan tabii bir de F E D önemli gelişen ülke piyasaları için de ama bizim Merkez Bankamız ne yapacak biz de merak ediyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yani ortalama beklenti yüz baz puan faiz indirimi ama e, yani şöyle bir etrafa baktığımız zaman yüksek enflasyonist eğilim ardından Brezilya, en son Brezilya'da dahil olmak üzere e, merkez bankalarının satış e, faiz artırımı yönünde tepki verdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi beklenen tepki altına da geldi Enis. O yüzden hemen bir euro dolar, altın şöyle bir bakalım.
Hı hı. Tabii.
E, çünkü bunlar hani ilk başta tepki vermemişti.
Hı hı.
Altın sonradan gecikmeli bir tepki verdi.
Yani şöyle aslında şu anda dakikalık grafiği e, izleyicilerimiz görüyor olabilir. Dakikalık grafikte e, bence az önce sizin de bahsettiğiniz gibi beklentiler çok daha üzerine çıkabileceği gibiydi. Çünkü son aylarda veri son aylarda hep beklentileri aştığı için bu toplantıda, e, bu veride aslında bugünkü açıklanan veride aşmamasıyla belki de piyasa e, evet artık pik yaptık ve şu anda enflasyonda en üst seviyelerdeyiz.
Öyleymiş demek ki.
Buradan daha fazla artık e, bir yükseliş olmayacağı beklentisi Fed'in en azından müdahale için acele etmemesini gerektirebilir ve bundan dolayı da Euro'da en azından çok sert bir tepki, yukarı tepki yaşanıyor. Gördüğünüz gibi son dakikalarda bir anda bir on üçün üzerinde fiyatlamaya başladık. Burada günlük veriye baktığımızda da aslında E, hemen hemen bir yatay pozitif bir seyir izleniyordu son günlerde. Fakat yirmi bir günlük üstü hareketli ortalama burada önemli bir direnç bölgesi, yani bir on üç kırk üç seviyesinin üzerinde aslında günlük kapanışlar gelmeden orta vadede Euro'da tekrardan bir hareketlenme, Euro dolar paritesinin hareketlenme beklentisi düşük kalıyor, zayıf kalıyor. Fakat bu seviyenin üzerindeki gün kapanışlarıyla beraber orta vadede Euro tekrardan aslında değer kazanmaya başlayabilir. Dolar endeksinde de çünkü genel olarak güçlü bir görünümü var e, doların küresel piyasada. E, bugünkü veriyle beraber en azından bir miktar geri çekilme yaşandığı söylenebilir dolar tarafında. E, Euro aslına bakarsak dolar tarafı, dolar karşısında değer kazandığını söyleyebiliriz ilk etapta, ilk e, tepkilere bakıldığında. E, bunun yanında yine altına bakacak olursak da altında da aslında yukarı bir tepki yaşanıyor. Şu anda bin yedi yüz seksen seviyelerindeyiz. Gün içinde aslında hemen hemen bin yedi yüz yetmiş seviyelerine yatay bir seyir izliyorduk. Bu veriyle beraber burada da sert bir tepki geldiğini söyleyebiliriz. bin yedi yüz seksen iki seviyesine kadar bir yükseliş hareketi yaşandı ancak buralardan bir tepki geliyor. Altın aslında baskılanmaya hala devam ediyor bile diyebiliriz veya e, bu çıkışlar sürekli olarak e, bir miktar satışlarla karşılanıyor ve e, insanlar belki de buraları çıkış fırsatı olarak da değerlendiriyor olabilir. Her yükseliş yeni satışlarla karşılanıyor. E, kısa vadede aslında bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüz seviyesi çok kritik bir ortalama dirençleri bölgesi. Bu seviye aslında üzerinde gün kapanışları gelmeden tekrardan altın, ons altında yukarı yönlü bir hareket beklenmesi oldukça güç oluyor ki şu anda grafikte görebileceğiniz gibi daha önce bu seviyelerin üzerlerini hep test ettik fakat bu seviyelerin üzerinde kapanış olmuyor. Bu seviyeler dediğimde yüz günlük, elli günlük basit hareketli ortalamalar, iki yüz günlük ve yirmi bir günlük üstü hareketli ortalamalar oluşturuyor. Yani çok kritik bir ortalama direnci bölgesi şu an bulunulan seviyenin hemen altı. O yüzden bu seviyenin altındaki gün kapanışlarıyla baskı bir süre daha devam edebilir diyebiliriz.
Yani şey diyebiliriz, altın yatı evet bir tepki geldi, geldi ama bu tepkinin kalıcı olması için o bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüzü geçmeden alıcılar yerleşti, bir kontrolü ele aldı, biraz daha yükselebilir demek için erken yani altın için.
Evet. Aynen öyle.
S and P beş yüz dört bin yedi yüz endeks seviyesine gidiyor, biraz üstüne çıkıyor, geri dönüyor.
Hı hı.
Yani acaba bu dört bin yedi yüzden tekrar bir zirve denemesiyle sene sonunda iyi bir kapanış yapacak mı? Yoksa e, bazılarının da e, tedirgin olduğu gibi bazı yatırımcı kesimi, bankalar, aracı kurumlar Aralık ayı vade sonuna yaklaşırken sert satışlar da gelebilir diye bekliyorlar. Böyle bir ihtimal var mı? Olabilir tabii ki ama bir ona bir bakalım teknik olarak ne diyor?
Yani aslında şu anda vadeli iyi görünümünü açtık. Ee, hemen hemen bin, e, dört bin altı yüz seksen üç seviyelerinde bulunuyoruz. İlk etapta aslında verinin açıklanmasıyla beraber sert bir satış yaşandı. Hemen öncesinde de sert bir yukarı hareket yaşanmıştı. Şu anda bu seviyenin etrafında, yani dört bin altı yüz seksen seviyelerinde Dalgalandığını görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi dört bin yedi yüz üzerinde zorlanan bir piyasa var. Yani çok kritik bir e, direnç seviyesi şu anda buralar. Bu seviyelerin üzerine aslında çıkılmadan ve gün kapanışları gelmeden e, buradaki hikayenin en azından e, düşük faiz ve e, po- destekleyici politikalar hikayesinin devam etmesi bir miktar zorlaşıyor ve son dönemde de hem Yellen'in hem de Powell'ın söylemleriyle beraber baskılandığını gördük. Yani müdahalenin gerekenden daha erken seviyelerde gerçek sev-, e, zamanda gerçekleşebileceği hem de e, beklenen aslında enflasyonun geçici söylemlerinin rafa kalktığı bir dönemi yaşadık son dönemde.
Evet.
E, bu da aslında piyasaları bir miktar korkuttuğunu söyleyebiliriz. Yine omikron varyantı vardı. Omikron varyantı bir miktar endişe yarattı. Küresel piyasaları baskıladı. Ancak bu varyanttaki endişelerin de e, bir miktar geri çekildiği bir dönem yaşadık yine son dönemde ve tekrardan sert bir toparlanma yaşandı. Ancak şu anki görünümde bir miktar dört bin yedi yüz seviyesine doğru tekrardan belki bir test aşaması yaşanabileceği unutulmamalı. Burada da aslında yurt dışındaki küresel risk iştahının bozulmaması bizim piyasalara da oldukça olumlu yansıyor.
Tabii. Yani bir tedirginlik aradığı ortamda küresel piyasalara, bizim hisse senedi piyasaları da bakabilir. Yani satış için bir bahane arıyorsak o tarafa bakabiliriz.
Aynen öyle.
Belli noktalarda endeksin hani T L bazında yaptığı performansı da düşününce.
Kesinlikle.
Ee, yani acaba sorulardan var mı?
Tabii. Dolar T L'ye bakabiliriz hemen.
Evet, bir dolar T L'ye bakalım.
İlk etapta Dolar T L'de de son birkaç günde tekrardan hareketlenme yaşandığını söyleyebiliriz. Dakikalık grafikte de aslında oldukça dalgalı bir grafik var. Ee, genel olarak doların bir miktar küresel çapta değer kaybetmesine rağmen bu veriyle, yani en azından euro dolar paritesinde de gördük, e, S and P'de de gördük. Fakat şu anki görünümde T L karşısında hala güçlü görünümünü devam ettiriyor ve bugün çok kritik, şurada hemen çizmiş, e, çizeceğim direnç seviyesi, yani şurada görmüş olduğumuz bu seviyenin üzerinde, yani on üç seksen seviyesinin üzerindeki gün kapanışlarıyla burada aslında tarihi zirve kapanışı gelebilir. O yüzden yeniden yukarı hareketlenmenin yaşanabileceği unutulmamalı. Dolar T L tarafındaki önümüzde de çok, ki şurada görmüş olduğunuz gibi çizdiğim çizginin de üzerinde çok e, sert fiyat hareketleri yaşanıyor. Çünkü oldukça zor bir bölgeydi. E, yaklaşık şu an saatlik grafik ve e, neredeyse on on iki kere denenmiş bir seviye olduğunu görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık yaşandığı takdirde e, hemen on dört lira ve on dört buçuk lira bandına bir, evet aynen öyle, on üç seksenin üzerinde.
on üç seksenlerin üzeri gibi değil mi? Yani bu kritik bölgede de zaten hep Merkez Bankası'nın müdahalesi geliyor.
Evet, bu seviyelerde gelmişti.
Bugün de üçüncü, üçüncü müdahalesi geldi.
Aynen öyle. Şuralardaki aslında güçlü kırmızı mumlar da e, Merkez Bankası müdahalelerinden sonra yaşandı.
Geri çekilme.
Evet, geri çekilmeler. Fakat e, Merkez Bankası bugün üçüncü müdahalesini gerçekleştirdi. E, Merkez Bankası müdahalesinin de etkisini azalttığını söyleyebiliriz. Yani İlk müdahalede daha etkili olmuştu. İkinci müdahalede birazcık kısıtlı kalmıştı ve bugün neredeyse etki etmediğini söyleyebiliriz. Yani en azından aşağı hareket gerçekleşmedi ve on üç doksanın üzerine fiyatlamanın devam ettiğini görüyoruz.
Biraz da artık tabii kur şeyi bekliyor. Önümüzdeki hafta P P K toplantısından çıkacak kararı bekliyor.
Hem P P K'yı bekliyor hem de bugün işte piyasa katılımcıları anketi de açıklandı.
Fed'i bekliyor.
Orada da on iki aylık kur tahmini, yani önümüzdeki on iki ay sonraki tahmin on beş elli altı seviyelerinde gerçekleşti. Bu da aslında piyasadaki beklentinin dolar T L tarafında yönünün oldukça pozitif olduğunu söylememize neden oluyor. Bundan dolayı yukarı hareketler yaşanmaya devam edebilir. Dediğiniz gibi önümüzdeki hafta P P K var. E, oradan da e, genel olarak piyasanın beklentisi yüz baz puan indirim. E, bunun gelmesiyle beraber aslında e, on dört buçuk seviyesi çok rahatlıkla geçilebilir gibi görünüyor. Çünkü son dönemde bir e, faiz arttırmayabilir, sabit bırakabilir söylentileri de dolaşıyordu. Haberler de e, takip ettik. Fakat eğer bunun tam tersi bir hareket, yani bir yüz baz puan indirim daha gelirse yine sert bir yukarı hareket izleyebiliriz ve on beş T L seviyelerine kadar da belki çok daha kısa vadede gelebiliriz. Orayı takip etmek lazım yine de.
Evet. Umarız olmaz diyelim.
Evet.
Ee, biz yüze bakalım ee, Enis, bist yüzde nere?
Tabii.
Bugün çünkü o da iki bin seviyesine yerleşmeye çalışıyor. Şimdi bu haftanın kapanışı da biraz önemli buluyoruz.
Evet.
Tabii Merkez Bankası P P K toplantısı öncesinde acaba alıcılar ne kadar piyasanın içerisinde kalmaya çalışıyor?
Kesinlikle.
Kalacak ya da niyetli, daha orta vadeli düşünüyor diyelim.
Evet. <laughs>
Biraz onu e, ta-
Yani şöyle, aslında son dönemde çok ciddi bir prim yaşadık. Yani bin üç yüz yetmiş seviyelerinden neredeyse soluksuz iki bin altmış seviyelerine kadar bir yükseliş yaşandı. iki bin elli seviyeleri, elli üç seviyeleri test edildi. Buralardan bir miktar kar satışları yaşandığını söyleyebiliriz en azından. İlk etapta e, saatlik görünüme bakıyoruz. Şu anda iki bin seviyesini test ettik fakat buradan yine çok hızlı bir toplanma yaşandığını gördük. Şu anda da veri sonrasında iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş seviyelerine kadar da bir yükseliş hareketi yaşandı. Burada en azından e, kısa vadede bir e, sert bir düzeltme hareketinin yaşanması beklenmeyebilir. Çünkü baktığımız zaman aslında düşük faiz ortamı e, ve genel olarak enflasyonun gayet hızlı bir şekilde artmaya devam etmesi burada şirketlerin değerini en azından artmasına, en az e, T L bazında düşmesine sebep oluyor bu kadar yüksek enflasyonun, ki şirketlerin de birçoğu aslında enflasyon farklarını e, kendi ürettikleri ve sattıkları ürünlere yansıtabildiği için bilançolarında tekrardan toparlanmalar yaşanması beklenebilir.
Evet. Bilançolar büyüyecek yani.
Büyüyecek. Aynen öyle.
Özellikle ihracatçı şirketler.
Evet, belki nitelik olarak hatta borsadaki şirketler genellikle aslında e, bist otuzun içinde bulunan çok iyi şirketlerimiz var. Bunların nitelik olarak da bilançoları büyümeye devam etmesi, aynı şekilde e, enflasyondan dolayı nicelik olarak da büyümeye devam etmesi tabii ki doğal olarak değerlerinin artmasını e, gerektiriyor. Mesela örnek vermek gerekirse Şişecam, Ereğli gibi şirketler çok ciddi prim yaptığını görüyoruz. Şişecam neredeyse yüzde yüz gerçekleştirdi son iki ayda, iki buçuk ayda.
Evet öyle, yani piyasa değerleri gayet güzel yerlere geldi ve halen de şu konjonktürde birçok hissenin potansiyeli var gibi duruyor.
Aynen öyle.
Tabii şeyler değişiyor, sektörler değişiyor.
Evet.
Bankacılık sektörü biraz geride kaldı ama bankacılık sektörü büyük ölçüde bu hafta Perşembe yapılacak P P K toplantısını bekliyor.
Evet. Aynen öyle.
Onun dışında sanayi sektörü içerisindeki büyük piyasa değerli hisse senetlerinin halen iyi perform ettiğini görüyoruz.
Evet.
Bugün işte enerji tarafı öne çıkmış, I T sektörü öne çıkmış. Bunlar değişiyor ama biraz hani son dönemdeki özellikle iki üç haftalık harekette bankacılık sektörü geride kalmış diyor gibi görünüyor.
Evet.
Biraz Volkan Bey sormuş bizim borsaları nasıl etkiler diye. Evet, bizim borsalara enflasyonun etkisi de tabii küresel bir enflasyon, bizde zaten öncesinde bir enflasyon olduğu için enflasyonun Amerika'da ve onun gibi büyük ekonomilerde artarak devam ediyor oluşu dışarıdan gelen bir enflasyonist etkiyle bizim de enflasyon tarafındaki beklentileri yukarı yönde etkiler. Ama şu anda zaten hisse senedi piyasası enflasyonu satın aldığı için ve kurdaki yükselişe ve bunun enflasyonist geçişkenliğine de bir miktar göz ardı ettiği için diyelim, şu anda onu pek fiyatlamıyoruz ve negatif etkilemiyor gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Ama eninde sonunda makroekonomik politikalarda istikrar hisse senedi piyasası için olumlu olduğu için farklı değerlendirmelere geçeceğimiz bir dönem de olabilir. Bu biraz hassas bir nokta. Onun ayrışmasını da iyi yapmak gerekiyor. Evet, enflasyon enflasyon dedik. Herhalde bu <laughs> enflasyon süreci en çok Japonya'ya yaradı.
Evet.
E, şimdi Japonya biliyorsunuz senelerdir deflasyonist ortamda ve enflasyonist ortama geçmeye çalışıyor. Bir türlü hedeflerine yaklaşamıyor. Bugün onlar da memnun ama İ F E son dört yılın en yüksek seviyesine ulaşmış üretici fiyat endeksi Japonya'da.
Fakat onlar da memnun değil. <laughs> Evet.
Bence bu durumda en çok sevinen orta vadeli Japonya olacak.
Olabilirler. Çok çabaladılar.
Biz pek sevinemiyoruz çünkü biz zaten bu enflasyonla mücadelemizi et, e, olumsuz etkileyen bir gelişme olduğu için. Bu şekilde toparlayalım. Katıldığınız ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Pazartesi günü tekrar hisse senedi piyasası bazında teknik görüşlerinizi soracağınız videomuzda beraber olacağız. İyi hafta sonları diliyorum.
<laughs> Hoşça kalın.